Eğer insanlar savaşmaya devam ederlerse hiç kimse hayatta kalmayacak. Nasıl yapalım ki bu savaşa engel olalım? Cevap yazıyor Sigmund Freud Albert Einstein'a. Diyor ki bak diyor, savaşmak, yok etmek, parçalamak, gasp etmek, kötülük yapmak insanın doğasında var diyor. Bunu insandan söküp alamazsın. Yapacağın tek şey insandaki bu güdüleri, dikkat edin, ekonomik alana taşımaktır diyor. Şu anda serbest rekabete dayalı liberal kapitalist sistemin temel dayanağı budur. Son derece bilimsel. Böyle hazırlanıyorlar. Hukuk da buna göre, insanlar arası ilişkiler de buna göre, bilim de buna göre, teknik de buna göre, eğitim de buna göre, din anlayışı da buna göre organize edilmiş. Şu anda dünya böyle bir medeniyeti yaşıyor. O yüzden felah bulamadı. Cenab-ı Hak Müslümanların tembelliği, edilgenliği yüzünden Batılılara, Batı medeniyetine, batıla bir yüzyıllık egemenlik verdiği gibi insanlığa iki tane büyük dünya savaşı yaşattılar. Niye? Felsefe bu da bunun için. Adamın inancı bu. Savaşmazsak, didişmezsek olmaz. Büyük balık küçük balığı yutması lazım. İlerleme dediğimiz sihirli değnek işte bundan ibarettir diyor. Bütün Müslümanların şu anda çektiği ıstırabın kökeninde Batı'nın bu anlayışı var. Şimdi bunun biz farkındayız. Bunu biz görüyoruz. Elbette ki bu yaşananlar yaşansın da istemiyoruz. Ama bütün insanlar aynı şeyleri görüyor. Hiçbir toplumda bu yaşananlar yaşansın istemiyorlar. Engel olmaya da çalışıyorlar fakat bir bakıyorlar ki ne kadar da engel olmaya çalışsak önüne geçemiyoruz. İnsanlar o kadar zihinsel olarak, duygusal olarak o kadar baskı altında, o kadar enforme edilmiş, o kadar bilgilendirmiş ki artık her bir insana fert fert bu olanlar, bu yaşananlar karşısında teslim olmaktan başka yol bırakmıyorlar. Onlara karşı direnebilecek tek kişi, tek fert Müslümanlardır. Bütün argümanlarıyla, sermayesiyle, medyasıyla ve siyasetin eliyle insanlar teker teker zihinleri örülerek şekillendiriliyor. Şu anda böyle yoğun bir dönem yaşıyoruz. Siyaset deyip geçiyor birçok insan. Ama onun öneminin farkına henüz toplum varabilmiş değildir. Bakın burada toplum hayatını düzenleyen 25 tane kare görüyorsunuz.
Toplumun sağlığından tutun, eğitim öğretimi, kültür sanatı, iç güvenliği, milli savunması, dini hizmetleri, yasaması, yürütmesi, yargısı, hatta en aşağıda fiyatları, ücretleri, insan haklarına varıncaya kadar. Hayatımızın bütün alanlarının tamamına hükmeden, son sözü söyleyen, kararı veren siyasetin kendisidir. Şu gördüğünüz alanların her birisinde şimdi bir siyasetçi bakan olarak görev yapmaktadır. Neden aynı kültür, aynı medeniyet, aynı inanç, aynı kıble, aynı değerler sistemini yaşıyor olmamıza rağmen toplum olarak olaylar karşısında neden tepkilerimiz farklı? Niye herkes doğru bildiğimiz her şeyde ittifak etmiyor, edemiyor? Sebebi şu: her birimizin beslendiği kaynak, bilgi kaynağı farklı da onun için. İnsanları medyayla farklı şekilde enforme ettikleri için insanlar hakkı batıl, batılı hak olarak görüyorlar. Bunun 5 tane temel nedeni var. Bu yanlış bilgilendirmenin, yanlış bilgilerle beslemenin. Bu sebeplerden bir tanesi, bakın biz bir toplum hayatı yaşıyoruz, bir devlet hayatı yaşıyoruz. Tek devlet de biz değiliz dünyada. Her birimiz bu devlet ilişkilerinden haberdar da değiliz. Devletimiz kurulduğu zaman, anlaşmalarla kurulduğu zaman o anlaşmaların ne olduğunu toplum olarak bilmiyoruz. O anlaşmalar döneminde bir takım uzlaşmalar vardı. O uzlaşmalardan haberimiz yok. Ta 1923'te verdikleri kararı biz şimdi yaşıyoruz. Ama o zaman karar verildiğinden kimsenin haberi yok maalesef toplumda. İkincisi, bu uluslararası anlaşmalar öylesine üst düzey sağlanıyor ki, yapılıyor ki, onun normal bir insanın vasat bir bilgiyle anlama şansı yok. Eğer iyi bir hukukçu değilseniz, iyi bir iktisatçı değilseniz, alınan kararların bir 25 yıl sonra, bir 50 yıl sonra toplumunuza, size nasıl yansıyacağını kestiremezsiniz. Üçüncü neden, her gün bir takım değişimler yaşıyoruz. Küçük küçük. Bu değişimler büyük olsaydı herkes görebilecekti. Ama değişimler küçük olduğu için birçoğumuz göremeyiz. Gören bazılarımız da o değişim küçük olduğu için çok önemsemez. Ama aynı değişimleri bir 25 yıllık, 50 yıllık birikim halinde bir araya getirdiğiniz zaman karşınıza dev gibi bir sonuç çıkar. O sonucu artık aşma şansınız olmaz. Çünkü o süre zarfında siz de değişmiş olursunuz.
Dördüncü neden, bu sözünü ettiğimiz değişimler, değişiklikler, eğer toplumun sevmediği, nefret ettiği insanların eliyle yapılsaydı, herkes ona karşı mesafeli olacak, tepki verecekti. Ama kendinizden bildiğiniz, bizim gibi yaşayan, bizim gibi inanan, düşünen insanların eliyle yapıldığı gibi bu sefer toplum savunmasız hale geliyor. Bakın şu gördüğünüz fotoğraf, 1000 yıl İslam'a hizmet etmiş bir milletin, artık biz bundan sonra şimdiye kadar yanlış yapmışız, bundan sonra savaştığımız dünyayla, Batı'yla, onların değerler sistemiyle yaşamaya karar verdik demelerinin çekilmiş fotoğrafıdır. Şimdi şu gördüğünüz papazın heykelinin altında atılmış imzayı, eğer dönemin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Deniz Baykal atsaydı, yer yerinden oynar, Anadolu ayağa kalkar. Fakat eşi başörtülü, kendisi namazını yazdı, hacca gitmiş, geçli görüşü bir Recep Tayyip Erdoğan eliyle yapıldığı zaman toplum ne düşündü? O yaptığına göre herhalde kötü bir şey değildir diye düşündü. Savunmasız hale geldi. Beşinci ve en önemli neden, niçin olayları anlamıyoruz? Genellikle hepimiz toplum olarak evimize gittiği zaman ilk işimiz hemen televizyonu açıp haberleri dinlemek olur. Siyasilerde bol miktarda kamuoyu teskin edecek, bizleri ikna edecek, razı edecek bir takım söylemlerle, bizim gönül dünyamıza hitap edecek cümlelerle bizi teskin etmeyi çok iyi bilir. Ama asıl bir toplumu inşa eden, toplumun geleceğini inşa eden söylenmiş sözler değildir. Çıkarılan yasalardır. Çünkü yasalar hem dönüştürücü, hem inşa edici, hem de kalıcıdır. Bir ülkenin nereye doğru seyrettiğini anlamak istiyorsanız, söylenmiş sözlerine bakmayacaksınız, çıkarılan yasalarına bakacaksınız. Bakın sol tarafta Jean-Jacques Rousseau'yu görüyorsunuz. Batı'daki Büyük Fransız devrimini mayalayan liderlerden birisidir. Niye burada? Söylediği bir sözün öneminden dolayı. Bakınız diyor ki, insanların yasa yaptığını her insan bilir. Fakat diyor yasaların insan yaptığını pek az insan bilir. Muhteşem bir söz. Sağ tarafta birisini daha görüyorsunuz. O da Osmanlı'nın son Şeyhülislam'ı Mustafa Sabri Efendi. O niye burada? O da söylediği bir sözden dolayı. Kendisi Cumhuriyet yeni kurulduğu zaman tabii bütün İslam coğrafyasından tebrikler geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir devlet kurdunuz. Lozan Antlaşması'nda Türkiye'nin bağımsızlığı tescil edildi. Kendinizi kabul ettirdiniz. Bizzat biz kazanmış gibi sevindik. Niye? Çünkü Türkiye bütün İslam coğrafyasının başıdır. Biz şuna inanıyoruz. Başımız sağ olduğu sürece bedenimizi daha sonra toplayacaktır. Kendimiz düşman çizmesi altında olmamıza rağmen sizin kurduğunuz bu devletten umutluyuz, beklentimiz çok yüksek ve gurur duyuyoruz dediler. Fakat bir şeyi merak ediyoruz. Kurulan bu yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin rengi yani dini ne olacak dediler. O zamanki idareciler onların damağına bal çalarak şüpheniz mi var? Elbette ki Müslümanız, Müslüman kalacağız, kuracağımız devlet de İslam devleti olacak dedi. Her birisi güle oynaya şen şakrak memleketlerine geri döndüler. Bu Müslüman ülkelerden gelen heyetler. Fakat gördüğünüz Mustafa Sabri Efendi söylenen sözlere hiç bakmadı, çıkarılan yasalara baktı. Bir baktı ki idarecilerin ağzından bal damlıyor ama çıkardıkları yasalar Türkiye'yi bir batılı devlet üzere kurmak üzere organize edilmiş. Hemen bir şeyler yapmam lazım diyor. Derhal nesi var nesi yok hepsini satarak evini barkını bir gazete çıkarıyor. Gazetesinde bu bilgileri paylaşmaya başladığı gibi ilk sayısını dağıtır dağıtmaz gazetesini toplatıyorlar. Aynı gün gazetesini kapatıyorlar. Aynı gün kendisini yallah Mısır'a sürgün gönderiyorlar. Bu adam yolda giderken diyor ki kendi kendine, elimden bu kadar geldi, bunu ancak yapabildim. Şimdi beni sürgün ettiler. İnşallah Allah indinde yaptığım gaza kabul edilir. Çok şükür beni bir gavur memleketine de sürmediler. Bir Müslüman memlekete Mısır'a sürdüler. Orada beni kimse anlamasa bile anlayabilecek bir Ezher uleması var diye sevinerek gidiyor. Fakat Mısır'a gittiği zaman bir bakıyor ki nasıl beklediği tam tersine hakaret ederek karşılıyorlar. Mustafa Kemal gibi, İsmet İnönü gibi büyük İslam mücahitlerinin kaldırıp buraya sürgün ettiği sen ne halt işledin ki kaldırdı seni buraya attı.
Adam diyor ki durun hele ya, iş öyle bildiğiniz gibi değil. Evet bunlar İslam filan diyorlar ama dilleriyle çıkardıkları yasalar şunlar, şunlar, şunlardı. Onlar da sonra uyanıyor, diyorlar ki vay meğer bizi de aldatmışlar. O nedenle bir ülkenin nereye gittiğini görmek istiyorsanız çıkarılan yasalara bakacaksınız. Söylenen sözlere değil. Şimdi az şeyler görmedik. Şu kısacık hayatımızda bilim, teknoloji, iletişim çok gelişkin olduğu için bayağı şeye şahit olarak ölecek olan insanlarız. Çok şeye şahidiz. Ülkemizde çok şeyi gördük. Dünyada, coğrafyamızda yaşanan çok şeyin şahidi olduk. Çok büyük olaylara, büyük tepkilere sebep olduk. Ve bunların hiçbirisinin olmasını da istemiyoruz. Nasıl engel olacağız? Anlamlı bir soruyu sorarak. Nedir o? Bu yaşadığımız olaylar kendiliğinden tesadüfen yaşanmış olaylar mıdır? Yoksa acaba bir planlamanın sonucu mudur? Bu soruyu sorduğumuz zaman gözümüzün önündeki perdeyi de aralamış oluruz. İki kutuplu dünyanın kurulmasında kararı olan dünya siyasetinin merkezindeki adam, Amerikan Devlet Başkanı, iki kutuplu dünyaya bunlar karar vermişti. Roosevelt bakın ne diyor? Siyasette hiçbir şey tesadüf değildir. Eğer bir şey vuku buluyorsa o şeyin önceden planlandığından emin olabilirsiniz diyor. Peki biz kimiz? Biz neyiz ki birileri bizimle ilgili bir takım planlar yapsın, bir takım projeler geliştirsinler? Önce kendimizi tanımamız lazım. Bakın hiçbirimiz istediğimiz anne babadan dünyaya gelmedik. Hiçbirimiz istediğimiz coğrafyada, istediğimiz zaman da dünyaya gelmedik. Kimse bize seni yaratalım mı yaratmayalım mı diye sormadı. Bir gözümüzü açtık ki Cenab-ı Hak bizi Anadolu denen bir toprağın, bir Türkiye'nin sahibi yapmış. Buraya baktığınız zaman, bütün jeopolitik kitaplara baktığınız zaman önemini şöyle fark ediyorsunuz. Çok kısaca söylüyorum. Özet olarak diyorlar ki strateji uzmanlar, dünya egemeni olmak isteyen herhangi bir güç Akdeniz havzasını kontrol etmeye mecburdur diyor. Akdeniz havzasını kontrol etmeyen güç dünya gücü egemeni olamaz diyor.
Cenab-ı Hak getirmiş bizi böylesine önemli bir coğrafyanın tam ortasında yaratmış. Dünya nüfusunun 3'te 2'si bizim etrafımızda. Dünya enerjisinin %65'i bizim etrafımızda. Ve son derece jeopolitik bir konumdayız. 3 tane kıtayı birbirine bağlıyoruz. Kültürel bakımdan zengin, tarihi, ekonomisiyle, ekonomik kaynaklarıyla, her şeyle tam bir cennet ülkenin sahibiyiz. Kendi kendine yeten dünyadaki 7 ülkeden birisiyiz. Bu ne demektir? Dünyanın en büyük 7. ekonomisi olmamız lazım en aşağı. O kadar önemli bir coğrafyadayız. Bir başka önemi daha var. Bakın bizim bu bulunduğumuz coğrafya, özellikle Akdeniz Havzası, özellikle Filistin, 3 tane büyük dinin, daha doğrusu semavi dinin merkezi. Bildiğiniz gibi İsa Aleyhisselam Kudüs'te dünyaya geldi. Musa Aleyhisselam Mısır'da ve Hazreti Peygamber Mekke'de dünyaya geldi. Her üç peygamber de öğretisini bu coğrafyada yaymaya çalıştı. O nedenle Kudüs üç dinin de merkezidir. Dolayısıyla her birisi onu almak istediği için sürtünme alanıdır Kudüs, Filistin bölgesi ve sürekli sıcak bir alandır. Müslümanların elinde geçirdiği 400 yılı çıkarırsanız Kudüs'ün, Kudüs tarihi boyunca hep ateştir, baruttur, kan kokar. Bu özelliği sebebiyle. Bir başka önemden daha bahsetmemiz lazım. Dünya 3 kez küresel yapılanma süreci geçirdi. Bunun birincisi 1918, Birinci Dünya Harbi'nin bitimi. İkincisi 1945, İkinci Dünya Harbi'nin bitimidir. Şimdi 89'da Sovyetlerin çökmesiyle dünya 3. küresel yapılanma sürecine girdi. Dolayısıyla biz şu an o sürecin içerisindeyiz. Yeni dünya düzeni biz şimdi yaşadığımız dönemde mayalanmaya başlamıştır. Şimdiki bu çalışmalarla ilgili küreselleşme adı veriliyor, globalleşme adı veriliyor ama ortak bir tanımı var. Nedir o? Yeni dünya düzeni. Bu tanımı yeni olmasına bakmayın. Daha önceden de gördüğümüz, tanıdığımız bir dünya yapılanmasıdır. Latincesi Novus Ordo Seclorum. Daha önceden iki yerde daha rastlıyoruz. Birisi Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nin kapısının girişinde yazılı olan sözdür. Ta 1770 yılında, 76 yılında.
İkinci gördüğümüz yer, gidin bir Amerikan doları alın dövizciden, 1 dolar, hemen üstünü arkasını çevirin, bakın orada bir piramit resmi göreceksiniz. Birçoğumuz bunu defalarca cebimize sokup çıkarmamıza rağmen ne olduğu konusunda en küçük bir fikir sahibi değiliz. Halbuki o gördüğünüz arma, piramit 1911 yılında doların üzerine yapıştırıldı ve o gün bugün hala doların üzerinde değişmeyen tek argümandır. Ne kadar kıymetli, ne anlama geliyor ki bu gördüğünüz piramit orada bulunmuş olsun. Ona biraz daha yakından bakmış olalım. Bakın 13 kademeli bir piramit. Tepe taşı havada duruyor ve altında bir takım yazılar var. Bunların ne anlama geldiğini ilgili kitaplara baktığınız zaman bakın ne görüyorsunuz. Her bir kademe hiyerarşik bir pozisyonu temsil ediyor, ifade ediyor. En tepedeki o havada asılı duran içerisindeki tek gözün anlamı şu: Yahudi ilahı Yehova'nın her şeyi gören gözü. Onun altında 3 tane çok iyi yetişmiş haham. Onun altında 13'ler meclisi. Onun altında 33'ler meclisi. Onun da altında 300'ler kulübü. Bu birinci kademe. İlk kategori. İkinci kategoride Bnei Brit, Büyük Şark Fransız, Komünizm Rus, İskoç, İngiliz ve York Alman Mason localar. Onun altındaki diğer 4 kademe ise Rotary, Lions, Diner, İMC kulüpleri, mavi localar, önlüksüz yani kıdemsiz masonlar ve en altta da bütün insanlık. Bütün insanlığın yönetimi diyor. Şu gördüğünüz piramitteki hiyerarşiye göre ne zaman yönetilecek duruma gelirse yeni dünya düzeni o zaman kurulmuş olacak.